Hoş geldiniz. Sevinecek, kullanacak, istismar edecek şey arıyorlar ya, adeta sinekten yağ çıkarıyorlar. Neymiş efendim? Şangay zirvesine katılan liderler Tayyip Erdoğan'ı dinlemiş diyerek donuk bir fotoğrafı belge diye sunuyorlar. Pardon ama hep beraber oturulan bir sohbet ortamında kim ne söylerse doğal olarak o takip edilmez, söyleyene bakılmaz mı? Bırakın bir lideri, sıradan bir garson bile bir şey söylese gözler ona dönmez mi? Realite bu iken gördünüz mü Tayyip Erdoğan konuşuyor, diğer liderler onu dinliyor dediler. Oysa Tayyip Erdoğan o anda ne konuşuldu sorusuna cevap bile veremedi. Zira belli ki konuşulan bir şey yoktur. Hadise saray fotoğrafçısının Erdoğan bir şey dediği an oradaki liderlerin ona bakma anını yakalamasından ibaret. Bu yapılan yalan ve hayalin bile ötesinde yoruma dayalı bir yutturmadır. Büyük ve güçlü lider donuk fotoğraflar ve kuru tehditler sallayarak olunmuyor. Lozan'a göre Türk toprağı olan Ege'deki adalarımızın işgaline susmamakla olunuyor. Trump ve Merkel'in telefonlarıyla asla vermem dediğin teröristleri vermemekle olunuyor. Dün katil ve şerefsiz dediklerine eğilmemekle olunuyor. İdlib'de şehit edilen otuz dört Mehmetçiğin hesabını sormakla olunuyor. Avrupa Birliği ve Yunan korkusuyla mavi vatandan vazgeçmemek ve bir milyar dolara alınan araştırma gemilerini limanlarda çürütmemekle olunuyor. Gelelim Şangay toplantısına. Malum bu birlik bin dokuz yüz doksan altıda Çin, Rusya, Kazakistan, Kırgızistan ve Tacikistan tarafından oluşturuldu. Sonrasında Özbekistan, Hindistan, Pakistan ve İran da dahil oldu. Türkiye'nin gözlemci olarak ilk defa Cumhurbaşkanı düzeyinde katıldığı bu toplantıyla birliğe Mısır'dan Suudi Arabistan ve Katar'a kadar pek çok ülkenin de ilgisi var. An itibarıyla üye sayısı dokuz olan birlik Batı blokuna karşı oluşturuldu. Doğruya doğru gelecek yüzyılın cazibe merkezi Avrasya olacağından Türkiye'nin buna kayıtsız kalması elbette yanlış olur. Ayrıca Türklüğün doğal hinterlandı Avrasya sınırları içinde. Ancak bunu siyasi manevra ve Batı'ya şantaj aracı yapma yerine geleceğe yönelik stratejik vizyona dönüştürülmeli. Ona göre adımlar atılmalı.
Oysa Tayyip Erdoğan'ın yaptığı tam tersi, yani Amerika Birleşik Devletleri ile Avrupa'ya beni deliye süpürmeye kalkarsan Rusya, Çin, İran'la beraber olurum tehdididir. Bir başka reel olgu, Türkiye, Avrasya ve Şangay'ı nasıl göz ardı edemezse Batı'yı hiç edemez, zira yüz yılı aşkın süredir entegrasyonumuz onlarladır. Malımızı büyük ölçüde onlara satıyor, sermayeyi yani krediyi onlardan alıyoruz. Üretimden eğitim ve kültüre her alanda birliktelikler oluştu. En önemlisi Batı sonuçta insan hakları ve demokrasi demek. Buna mukabil Şangay eşittir Diktatörler Birliği'dir ve bu ülkelerle uluslarının çoğulculuğa geçmeleri epey bir zaman alacaktır. Tayyip Erdoğan'ın dünkü hedefimiz Şangay'a üye olmak açıklaması ifade ettim. Tamamen siyasi amaçla yapılmıştır. Zira Erdoğan günlük anlık yaşar. Mesela bir gün Avrupa Birliği'ni adeta cennet gibi sunar, akabinde Şangay'ı kutsar. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın gezi esnasında uçakta yaptığı açıklamalara gelince, Erdoğan, Merkez Bankası bilançosuna yansıyan kaynağı belirsiz yirmi dört milyar dolar için bir adres gösteremedi. Yani şuradan buradan geldi diyemedi ki Batı dünyası birkaç gündür bu konuyu sorguluyor. Tayyip Erdoğan'ın para nereden sorusuna cevabı şaka gibidir. Çalışıyoruz, çalışınca geliyor. Oldu ki bu cevap söz konusu yirmi dört milyar dolar için karanlık ve rüşvet paralarının Türkiye'ye sokulması diyenlerin elini güçlendirmiştir. Erdoğan'ın aynı şekilde gazeteci Merdan Yanardağ savcıların önüne atması artık Şangay ülkelerinde bile olmuyor, görülmüyor. Zira tarihi yansıtmayı ya da sorgulamayı nefret suçu olarak sunuyor. Oysa Merdan Yanardağ'ın yaptığı Vahdettin'i eleştirmektir ki söyledikleri yüzde yüz hakikattır. Velev ki Yanardağ haklı olmasa bile bir cumhurbaşkanı tarihi farklı yorumladı diye bir gazeteciyi nasıl yargıya hedef yapar? Bu tablo sadece Tayyip Erdoğan'ı değil, bugünkü Türkiye ile kurulan rejimi ve de istibdadı resmediyor. Değerli seyircilerim, Erdoğan malum an itibarıyla Amerika Birleşik Devletleri'nde, yani Şangay Zirvesi bitiminde Türkiye'ye uğramadan direkt olarak New York'a geçti ve Birleşmiş Milletler toplantısına katılacak. Kuşkusuz oradaki asıl amacı Joe Biden'la görüşebilmektir. Bunun için aylardır uğraşıldı.
İsrail Cumhurbaşkanı aracılığıyla Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Musevi lobiler harekete geçirilerek randevu alınmaya çalışıldı. An itibarıyla kesinleşen bir şey yok. Lakin son anda görüşmenin olabileceği ifade ediliyor. Erdoğan'ın Biden'la görüşmeyi önemsemesi Halkbank mal varlığı ve Sezgin Baran Korkmaz konularında seçim öncesi bir sürpriz yaşamamak içindir. Diyeceksiniz ki nasıl bir sürpriz olur, nasıl bir sürpriz yaşar? Tayyip Erdoğan ya da damadı Berat Albayrak için bir anda tutuklama kararı bile çıkabilir ki böyle bir şey Erdoğan'ı siyaseten o dakika bitireceği kesindir. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nin aradığı bir isim asla ayakta kalamaz. Efendim tam tersine Türk kamuoyunda tepki oluşur. Seçmen isyanını sandığa taşır diyebilirsiniz. Ancak tutuklama gerekçesi olarak bazı somut belgeler ve bilgiler ortaya konulursa bunlar olmaz. İlaveten böyle bir karar İlk birkaç gün belki tepki yaratır da sonuçta Türk halkı ve seçmeni ülkesi ve kendisi adına aranan birine oy verip macera aramaz, maceraya girmez. İşte az da olsa böyle bir ihtimal mevcut olduğu için Erdoğan uzun zamandan beri Joe Biden'la diyalog zemini arıyor ve yine onun peşindedir. Endişem Amerika Birleşik Devletleri'nin bu tablodan hareketle Türkiye'den büyük siyasi tavizler alabileceği, devleti yöneten birinin bu halde olmasının ne manaya geldiğini ve nasıl tanımlandığı ortada ki kimileri buna rehin alınmak diyor. Amerika Birleşik Devletleri ile ilişkiler noktasında bir diğer sorun Ukrayna Savaşı sebebiyle Rusya'ya konan ambargoda Türkiye'nin tavrıdır. Amerika Birleşik Devletleri Hazine Bakanlığı'nın daha önce TÜSİAD gibi iş adamları örgütünü Rusya ile ticari ilişkilerden kaçının diyerek tehdit ettiği biliniyor. Financial Times gazetesine göre aynı A B D şimdi bazı Türk bankalarını hedefe oturttu ve Rusya ile ilişkilerine dikkat çekti. Özellikle ödeme sistemleri noktasında Rusya ile ortak hareket eden bu bankaların yaptırıma dahil edilmesi söz konusu bile olabilirmiş ki adı geçen bankalar Türkiye'nin önemli ve onlarca milyon nüfusuna hitap eden bankalar. Bu itibarla Türk-Amerikan ilişkilerinde sorun sayısı her geçen gün artıyor ki S dört yüzden F on altılara kadar diğer pek çok başlıkta da problemler aşılabilmiş değil.
Değerli dostlar, diğer siyasi gelişmelere gelince Altılı Masa'dan Ali Babacan Efendi dün artık Kürt ve Alevi sorununu çözme zamanı, Dersim tarih boyunca ayrımcılığa maruz kaldı gibi dehşet ifadeler kullandı. Yahu bu Ali güya ekonomist olan İslamcı Babacan değil mi? Öyleyse ancak H D P'nin sarf edebileceği böylesi sözleri söylemesi, ifade etmesi neyin nesi? Allah aşkına bu arkadaş hangi Kürt sorunundan bahsediyor? Hele hele Anadolu'yu vatan yapan Oğuz Türklerini yani Alevi canları niçin kışkırtıyor? Keza Tunceli'ye Dersim diyerek o bölge insanını neden ajite ediyor? Bakın bu yapılanın adı ayrımcılık ve de bölücülüktür. Ey Ali Efendi, güya ekonomistsen önce beş yüz bin ev palavrasını ve ekonomideki yıkımı anlat millete. Hayır hayır onu yapmıyor çünkü emperyal bir görevi icra ediyor. Ben şaşırmadım zira İslamcılarla bölücüler, etnikçiler Anadolu'da yüz elli yıldır beraberler, el eledirler. Ve heyhat A K P'nin yıkımlarında başrol oynayan, Telekom gibi çok sayıdaki yolsuzlukta imzası olan ve de resmen bölücülük yapan bu Ali Babacan muhalefet adına Cumhurbaşkanı adayı belirleyecek. Ulan ha Dersimli Rıza, ha Şeyh Said, ha bu Ali, ne farkı var? Söyleyin, bu adamın ilan ettiği bir Cumhurbaşkanı adayına oy verilebilir mi? Lamıcımı yok. Hem Ali Babacan hem Davutoğlu derhal muhalefet masasından atılmalı. Çünkü oy getirmiyor, tersine götürüyorlar ki aradan onca zaman geçti. Anketlerde hiç noktasındadırlar. Çağrı yapıyorum. Altılı masa hemen yarın dağıtılmalı zira bu gibi isimlerle sonuç alınamaz. Dünden beri Ali Babacan'a tepki olarak çok sayıda telefon aldım. Ayrıca Kemal Kılıçdaroğlu'nun bunlara verdiği önemi de anlamakta zorluğum var. Çünkü işte gördük yaşadık, bunların başka bir versiyonu olan Ekmeleddin'i de daha önce aday gösterdi de ne oldu sanki? Ey sevgili Kemal Kılıçdaroğlu, aynı şeyleri yaparak farklı sonuç alamazsın ki, kusura bakma senin yaptığın budur. Babacan ile Davutoğlu seni aday yaparsa muhafazakarlardan oy filan alamazsın. Bunu bunca tecrübene rağmen nasıl öğrenemedin? Üzgünüm değerli dostlar, kırk yıllık kâni olmuyor yani, ya da benim oğlum bina okur, döner döner yine okur durumu söz konusu.
Kemal Bey, ne olur bırak bu şark oyunlarını, devrimci ol. Yaşın yetmiş beş, değiştir paradigmanı. Dinci, bölücü, emperyal ortaklık hem ülkeye ihanet hem çok şükür toplumda hala kabul görmüyor. Ayrıca onlarca yıl gördün, yaşadın. Atatürkçülerin tek amacı kimsenin kimsenin inancına, rengine karışmadığı bilim, akıl, ülke ve bağımsızlık dediği milli bir manifestodur. Ne olur onu bayraklaştır, zira iyi anlatılırsa emin ol toplumda karşılık da bulursun. Atatürk bu ülkede darbecilerle entel dantellere bırakıldığı için farklı anlaşılıyor. Özetle Kemal Bey, muta nikahı kıydığın bu ne idüğü belirsizleri yani Bebecan ile Davutoğlu'na üç kere boş ol, boş ol, boş ol de ve koy kapıya. Yahu Tayyip Erdoğan bunlara bir makam verse hala oralarda olacaklardı, bunu nasıl görmez, nasıl bilmezsin? Hülasa değerli seyircilerim, Tayyip Erdoğan'ın en büyük şansı altılı masa ile oradaki Temel Karamollaoğlu hariç beş isimdir. Temel Bey'i çok seviyorum zira ben Müslümanım, İslamcı değilim diyen gerçek bir mümin ve de devlet adamı görüntülerinde. Vallahi ben de Müslümanım ancak İslamcılığı şeytanın dini olarak görüyorum. Noktalarken videolarımı dostlarınızla paylaşın ve lütfen beğeni butonuna basın.